Hi guys, kanalıma hoş geldiniz. Biz Erzurum'a gidiyoruz. Kızlar uyuyor. Hi guys. Erzurum kayak vlogumuza hoş geldiniz.
Erzulum.
Erzurum. Evet, yolculuğumuz bitti 5 saatin üzerine. Geldik, şimdi otogardayız. Üstümüzü başımızı toparlayıp önce hekim evine gideceğiz, yerleşeceğiz. Sonra da cağ yiyeceğiz. Sonra ne yapacağız? Sonrasını Artık görürsünüz.
Yiyeceğiz. Of, çok yorgunum.
Evet, çok yoruldum. Güya bu kız nöbetçi bir şey. Bu hepimizden iyi. Ağzını ayırmasaydı iyiydi.
Çok
Bunu YouTube'a koyacağım.
<laughs> Bence hepiniz limon yersiniz.
Evet arkadaşlar, indikten sonra Hekim evine yerleştik.
Ye ye.
YouTube'a bunları koyacağım, biliyorsun değil mi? Ve şimdi cağ kebabı yemeye geldik Muammer Usta'ya. <laughs> Bu kız 2 gündür açmış. Montunu bile çıkarmadı. Evet, bu kızlar da lavaş bölüşümü yapıyorlar.
Telefonu dedi karayollarında ya. Saldırır.
Bu da kadayıf dolması.
Yaklaş.
Bu dana, bu da kadayıf dolması. Damarlarını da yakınlaştırdım. Çayı da üflet. Evet, cağımızı yedikten sonra, karnımız doyduktan sonra Çifte Minareli medresemize gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Evet, şu medreseyi şöyle çekiyoruz. Gördüğünüz üzere. Kızlar da büyüsüne kapılmış medresenin. Evet arkadaşlar, biz cağ kebabımızı yedikten sonra Çifte Minareli Medrese'ye geldik. Burası birkaç yıldır restorasyondaydı. Şu an restorası bitmiş. Şu an çocukların sesinden beni duyamıyor olabilirsiniz. Mikrofonum yok. Ayşe abla gel. <laughs> Evet, şimdi içeride böyle odalar var. Onları gezdik. Birkaç bölümünü sizin için çektim. Koyacağım onu kanala. Bu şekilde. <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs> Kanalıma dalga geçiyorum. Ve ben meşhur olunca görecek. <laughs> Bu şekilde.
Neriman'ı da kaybettik arkadaşlar.
Neriman nerede? Tamam, yeter. Evet arkadaşlar, Çifte Minareli Medrese'ye geldik.
İçini restore etmişler bu şekilde. Bence doğal hali daha güzeldi. Burası böyle. İçeride yapılar var. Mesela şu yapıdan başlayabiliriz. Neriman da etkilendi, çekiyor. Evet. Tıp alimlerini görüyoruz burada. İbn Sina'mızı. Evet. Burada neler varmış? Taşlar varmış. Bakın zirkona, kuvars. Evet. Burada şifalı otlar. Bunların içi açılıyor mu acaba? Nasıl yapmışlar bunu? Aa, açılıyor ve aa, çok güzel. Baş ağrısında iyi geliyormuş. Egzama ve yaralara. Evet, çiçeklerin içini açıyoruz ve ne olduğunu görüyoruz. Çıkıt. Kanka o neymiş?
Ceviz. Ben de ceviz ağacı.
Neye iyi geliyormuş? Evet.
Antibiyotik, kolesterol düşürücü, romatizma ağrıları.
Evet, burada da müzikli tedavi var. Evet, burada da küçük kardeşimiz müzikli tedaviye bakıyor. Çalıştıramadı kendisi. Güldürmeyin. Evet, obsidyen benim burcumun taşı arkadaşlar. Evet. Amatist de akrep burcunun taşıdır. Şöyle. Burada ne varmış? Evet, buhurdanlık. Benim en sevdiğim şey. Benim evimde de bir sürü buhurdanlığım var. Evet. Kızlarımız geziyordu. Nasıl buldunuz?
Güzel. Çok beğendim.
Evet, Erzurum evlerine geldik. Niye seni takip ediyoruz şu anda? Vaca. Oradan girmesek öbür taraf daha iyi.
Bakmak için.
İşte. Ha, bakmak için mi? Evet. Yeni bir YouTuber mu doğuyor? Erzurum.
Evet, şimdi mekanda oturduk. Bilin bakalım ne yapıyoruz. Kıtlama çay içiyoruz ama kıtlama çay nasıl olur gösterelim hemen. Şimdi arkadaşlar kıtlama şekerimizi alıyoruz. Bu kıtlama şekerimiz. Sonra ne yapıyoruz? Döndürelim. Kameramızın çok kalitesiz bir çekim oldu. Bakın şimdi böyle ya, az miktarda kıtlıyoruz. Bunu çay tabağımızın kenarına koyuyoruz. Ardından bardağımızı alıyoruz ve yapıyoruz. İşte kıtlama budur. Beğenmedin mi? Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki kayak öğrenememe günümüz. <laughs> Neriman haydi, haydi. Gel buraya. Bu kız da burada düştü. Nilüfer aldı başını gitti, <laughs> kaldı orada bastı. Pis de bok gibi. Küfrediyorum, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, ikinci gün Erzurum'da kayağa geldik. Şu kız biraz hatırlıyor, bir kere düştü. Özlem performansı yerinde. Neriman desen, <laughs> Neriman kaldı orada. Ve şansımıza yağmur yağmış sabah. Yani yağdı. Karlar eridi, bir garip pist. Umarım üstler böyle değildir. Üstlere çıkmayı düşünüyorum. Nilüfer bana eşlik ederse. Eder misin? Bu şekilde.
That is the wickedest sound that play, and it is the new celebrity. Along with all massive and all cool lineup.
Evet arkadaşlar, kızları bıraktım, ben yukarı çıktım. Şuradan aşağı kayacağım inşallah. Bir yerimi kırmadan becerebileceğimi düşünüyorum. Şu an bayağı kar yağıyor. Evet arkadaşlar. Kayağa yeni bir stil getirdim. O artı ayaklarla kayma. Günaydın. Biz bugün dönüş yoluna giriyoruz. AVM'ye geldik ama bilin bakalım neyle karşılaştık. Çantamızda, deodorantımızda biber gazı, kameramıza metal bir şey dediler.
Deodorant öttü, öttü.
Turistler her yerde turisttir.